Bu haftaki konumuz hırçınlık. Bunlar kardeş zaten. Anne baba diyor ya, çocuğum çok inatçı, çocuğum çok hırçın. Aslında aynı şeyler değil. İnatçılıkta ne vardı? Çocuğa uygulanan güce karşı çocuk direnç gösteriyor. Hırçınlıkta ne var? Çocuk da güç uyguluyor. Yani çocuk da saldırıyor, çocuk da baskı yapıyor. Bu da hırçınlık. Hangi çocuklar hırçın olur? Bir çocuk neden hırçın olur? Hırçınlığın genetik temelleri var mıdır? Anne baba ne yaparsa hırçın çocuk oluşturur. Ne yaparsa da daha e, işbirliğine açık çocuk oluşturur. Bugünkü konularımız bunlar. Tamam mı? Size şöyle bir soru soracağım. yedi yaşındaki çocukları ben bir odaya alsam, onlara bir tane soru sorsam, yanıtlarını toplasam, yanıtlarına bakarak hangi çocuğun hırçın, hangi çocuğun hırçın olmayacağını kestirebilir miyim? Tek soru sorarak. Evet, böyle birçok araştırma var ve çocuklara şu soruyu soruyorlar. Ve çocukların yanıtlarına göre onların saldırgan olup olmayacağını yüzde yüz kestiremezsiniz tabii insana dair bir şeyde ama büyük oranda kestiriyorlar. Soru da şu: İnsanlar neden başkasına yardım etmeli? Başka bir araştırmada da insanlar neden oyuncaklarını paylaşır? Çocuklara bu soruları soruyorlar. Sonra çocukların yanıtlarını alıyorlar. Peki, çocuklar hangi yanıtı veriyorsa o çocukların ileride agresif olma ihtimali yüksektir sizce?
Ailem o şekilde istiyor diyen.
Hırçın mı olur, hırçın olmaz mı?
Hırçın olur tabii ki de ailesi istediği için yapan.
Bravo. Araştırmayı okudunuz mu yoksa siz buraya gelmeden önce?
Bu benim kendi fikrim.
Ha, kendi fikriniz. Biraz açın fikrinizi.
Yani bir çocuğun ailesi istiyorsa büyük ihtimalle kendisi de istemiyordur o yaşta. Bunu da söylüyorsa kendisi isteseydi zaten paylaşırdı.
Hmm. Çünkü annem babam öyle istiyor.
Bu şekilde.
Evet, birinci sırada Kohlberg diye bir araştırmacı var. Bu araştırmacı insanın ahlaki düşünce kalıplarını inceliyor. Ve inceledikten sonra ahlaki gelişimi altıya ayırıyor. Tamam mı? Ve o bu ahlaki gelişimi yaşlara bağlıyor. Ama yaşlara bağlanmamış olsa bile yedi yaşında Beşinci, altıncı seviyeyi görmesek bile üçüncü, dördüncü seviyeyi görebiliyoruz. Kohlberg diyor ki işte yedi yaşındaki çocuklarda genelde birinci ve ikinci seviye vardır diyor. O birinci, ikinci seviye dediğim ne? Bilmiyorsunuz, şimdi söyleyeceğim. Birinci ve ikinci seviye vardır diyor. Diğer seviyeler yaş ilerledikçe, olgunlaştıkça gelir diyor. Ama sonraki araştırmalar gösteriyor ki yedi yaşında, sekiz yaşında çocuklar bile üçüncü, dördüncü seviyeye çıkabiliyor. Hangi seviyedeki çocuklar şiddete eğilimli oluyor? En alt seviyedeki, birinci seviyedeki, o da şu: itaat edenler ve cezadan korkanlar. Yani annem öyle istedi, babam öyle istedi, paylaşmazsam annem kızıyor, öğretmenim kızıyor, babam kızıyor diye sosyal ilişkileri kodlayan çocuklar daha şiddete eğilimli oluyor. Bu arada hırçınlık bir şiddet. Ayrı ayrı boyutları vardır şiddetin. Küfür, hırçınlık, vurma. Yani fiziksel şiddet var. Fiziksel şiddet. Sözlü şiddet var. Bir de ilişkisel şiddet var. Fiziksel şiddet direkt vuruyor zaten. Sözlü şiddet küfür, bağırma, çağırma. İlişkisel şiddet de şu: dedikodu, arkasından konuşma, kötüleme. Başka kişilerin statüsünü düşürme, itibarını sarsma. Bu da e, ilişkisel şiddet. Tamam mı? Hırçınlık bu boyutlardan bir tanesi. En altta itaat ve ceza dedik. İkincide çıkar odaklı. Ben oyuncağımı paylaşırım. Çünkü ileride de o benimle paylaşır. Çıkar odaklı. Üçüncüsü sosyal ilişki. Ben oyuncağımı paylaşırım. Çünkü o benim arkadaşım. Dördüncüsü sosyal düzen. Yani paylaşım olan bir ortamda bir düzen olur. İnsanlar bencil olursa, çıkarcı olursa bir düzen sağlayamazsınız. Tabii belki yedi yaşındaki çocuklarda bu kurgu olmayabilir ama. Dördüncüsü bireysel haklar. Onun da hakkı var oyuncak. O da alamıyor. En üst seviyede evrensel değerler, eşitlik. Ve ben çocuğumu evrensel değerlerle yetiştirirsem zaten çocuğum şiddet uygulamaz. O zaman ben çocuğuma yeni davranışlar kazandırırken davranışları değerlere bağlamam lazım. Bak ödevini yap, öğretmen kızar. Bir değer var mı? Bak birinci seviyede değil mi?